Evet arkadaşlar, bu yemekten yapmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Hem fırına atabilirsiniz hem de tencerede pişirebilirsiniz bu yemeği. Tek kelimeyle mükemmel oldu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün patlıcan ile patatesle bir yemek yapacağım. Patateslerimizi doğruyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar patlıcanlarımızı da doğruyoruz. 2 patates, 2 patlıcan varsa evde yemek var demektir arkadaşlar. Şu anda patateslerimizi küp küp ince ince doğradık. Patlıcanları az bir şey patatesden büyük olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biberlerimizi de doğruyoruz küp küp. Evet arkadaşlar, domateslerimizi de doğruyoruz. Domatesleri soymuyoruz. Dilerseniz soyabilirsiniz. Arkadaşlar bu yemek için biraz domates fazla olsun. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi hazırladık. 3 tane patlıcan, 2 tane patates, 5 tane domates, 4 tane biberimizi doğradık. Şu anda bir tane doğradığımız soğanımızı da ekliyoruz. Burada 10 diş sarımsak var. Bir de sıska soğan var arkadaşlar. 5-6 tane sıska soğan da kattım lezzetli olsun diye. Şimdi arkadaşlar bu şekilde doğradık, hazırladık. Şimdi de baharatlarını katalım. Tuzunu veriyoruz. 2 yemek kaşığı pul biberi, Bir yemek kaşığı salça arkadaşlar. Ketçap katalım arkadaşlar. Ketçap katıyoruz. Ketçap arkadaşlar lezzetli olmasını sağlıyor. Ketçapın aroması, tadı başkadır. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bardak çiçek yağı dökelim. Arkadaşlar biz burada et kullanmadık. Etsiz yemek. Et de katsanız iyi olur kıyma eti. Şu an arkadaşlar iyice bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bunu bu şekilde fırına verebilirsiniz. Fırında yarım saat pişer. Dilerseniz de tencereye koyabilirsiniz arkadaşlar. Tencerede pişirebilirsiniz. Tencerede de orta ateşte pişirirsiniz. Arkadaşlar ben bunu tencerede pişireceğim. Göründüğü gibi arkadaşlar hazır. İnsanın çiğ yiyesi geliyor. Mis gibi oldu. Bu şekilde fırına verebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben tencerede güveç gibi yapacağım. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz hazır oldu. Tencere aldık arkadaşlar. Varsa margarin yağı da koyalım arkadaşlar üstüne bu şekilde. Arkadaşlar yarım bardak su yeterli. Dibi tutmasın diye yarım bardak su yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar baharat olarak siz elinizde et bulyon ya da tavuk bulyon varsa katabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yarım saat ocağa bırakacağız. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz hazır oldu. Tencere aldık arkadaşlar. Varsa margarin yağı da koyalım arkadaşlar üstüne bu şekilde. Arkadaşlar yarım bardak su yeterli. Dibi tutmasın diye yarım bardak su yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar baharat olarak siz elinizde et bulyon ya da tavuk bulyon varsa katabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yarım saat ocağa bırakacağız. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz hazır oldu. Şöyle bir gösterelim yakından. Göründüğü gibi arkadaşlar mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bunu bir servise alalım. Arkadaşlar yemeğimiz ne olursa olsun tencerede yaptığımız yemekler muhakkak yarım saat altını kapattıktan sonra en az 20 dakika ocakta kalsın arkadaşlar. Yani ağzı kapalı şekilde kalsın. Evet, yemeğimiz hazır oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde yemeğimiz hazır oldu. Göründüğü gibi süper oldu. Tadı da süperdir inşallah. Bir tadına bakalım. Süper oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız memnun olurum.